akrepler en etkilenecek burçlardan biri de oydu.
Onlar da nereden aldılar? İlişkilerinden aldılar akrepler. Ee, hem işte evlilik, ilişki, ortaklık, onun dışında her türlü ikili ilişki. Yani e, işte bir danışmanlık veriyordur. Buradaki kurduğu ikili ilişki. Bunlarla ilgili çok zorlandılar. Ee, ve aynı zamanda aslında bu böyle açık düşmanlar evidir. Yani e, aslında mücadele ettiği çok insanlar da oldu akrep burçlarını. Böyle açık açık mücadele ettiler. Öyle söyleyeyim.
Evet, bir savaş enerjisi vardı akreplerde, evet.
Akrepler ve yükselen. Evet, çok mücadele ettiler. Ama artık bu alanlarla ilgili şeyler kapanıyor. Defterler kapanıyor. Bunlarla ilgili çünkü artık farkına varacaklar nihayet. E, ne yapmak istedikleri, kim iyi, kim bana iyi gelmiyor, kimin enerjisine ihtiyacım var. Bunun kararını verecekler Hazal. Evlilikleriyle ilgili sıkıntı varsa kangren olmuşsa kesip atacaklar. Ya da net kararlar.
Net kararlar.
Evet, aynen artık şey olmayacaklar. Sürümcemedeydiler. E, ki hiç onlara göre değildi. Ortada kalmışlardı ama artık net olma süreçleri. Evlenmek istiyorlarsa hadi evlenelim. Boşanmak istiyorsa boşanıyor, boşanıyoruz deyip işi kökten çözecekler. Ya da bir ortaklık yol almışlardır. Tak diye tamam artık bu ortaklık bitti deyip karar alabilirler. O anlamda e, net olacaklar ama lütfen uyarıyorum. Uyarıyorum, uyarıyorum. Akrepler, e, Mars Akrep Burcu'nda sakin olun.
Öfke. <laughs> Öfkeye dikkat.
Yani ayrılmak istiyorsanız, bitirmek istiyorsanız da sakin ve yapıcı tutumla lütfen bunu dile getirin. Çok daha iyi olacaktır. Olaylar uzamaz. Yani bu tutulmada bitiririz işi.
Temiz temiz.
<laughs> Yani öyle söyleyeyim.
Süper.
Lütfen yapıcı olun.
E, o zaman e, bu sürecin en net kararlar alanlarından biri de akrepler diyebiliriz o halde.
Evet.